Harikasınız.
Harikasınız. Bugün doyamıyoruz size. Bu
Evet.
Teşekkür ederiz.
şarkıyı size hediye etti değil mi?
Evet.
Evet.
Ay ne güzel hediye şarkıda. Hı?
Evet ya.
Bize herkes hediye etti şarkıları.
Biz daha evet para vermedik
Evet,
Hiç daha...
uçak.
Oğuzhan Koç'un da değil mi öyle bir hediyesi
Evet.
Oğuzhan Koç.
vardı.
Hatta Oğuzhan Koç Sevgililer Günü'nde şimdi boşan Demet
Ama sizin de jestiniz var tabii Oğuzhan.
Var.
Özdemir'e böyle bir jest yapıyor sizle.
Buyurun oturun, güzel konulara geçiyoruz bakayım.
Şarkı sileceksiniz diye bekliyoruz ama.
Evet evet. Sıcak konulara geçiyoruz.
Sevdiğimiz konulara geliyoruz Serkan.
Oğuzhan, Oğuzhan sizi nasıl aradı?
<laughs> Ona göre. <laughs> Ya konuşursun ya da.
Evet, evet.
Sonsuza dek susarsın. <laughs>
Oğuzhan sizi nasıl aradı ki sizin de o dönem o günlerde bir konser programınız var. İptal edip onların yapacağı sürprize gittiniz.
Evet, beni aradı Oğuzhan ilk. Zaten tanışıyoruz. Ben stüdyosunda falan eşlik etmiştim daha önce şarkılarına, filmlerine vesaire. Dedi ki Demet sizi çok seviyor. Ee, şarkıyı söyler misiniz?
Sahneye gelmişlerdi hatta.
Bizim de konser vardı işte. Ne yapalım, ne edelim dedik. Oğuzhan gelemeyeceğiz herhalde. Ya yapmayın dedi. Ben bütün planı buna göre yaptım. Beni kırmayın.
Hı.
E, biz de gittik. Onlar sigara içmeye çıkmıştı. Değil mi? Heh.
Yok dışarıdaydı galiba onlar. Bilmiyorum.
Nasıl olmuştu?
Nasıl ayarlamışlardı?
Sonra...
Bir arkadaşlarını görmek bahanesiyle Demet'i dışarı çıkardı galiba.
Evet.
Evet.
Hani bir şey alacağız gibisinden.
Hı.
Ee, biz de arka kapıdan Hasan'la, o gün Serkan'ın galiba stüdyo işi vardı. Serkan gelemedi.
Aa, evet, aynen.
Benle Hasan hemen arka kapıdan girdik oraya.
Evet.
Sonra Demet geldiğinde karşısında bizi gördü ve biz direkt şarkıya girdik.
Evet.
Hatta ağladı birazcık Demet falan.
Şarkıya girdik, aynen, aynen.
Öyle bir
Güzel
Anamız oldu.
Yalnız
anımız var.
sürprizmiş.
var ya ayağınız bayağı uğurluymuş ha.
Çok uğurlu geldi. <laughs>
Maşallah. <laughs>
Bir maşallah demiş miydiniz? Çok yakışıyorsunuz.
Maşallah.
Allah'tan Cem Yılmaz sizi yalnızken çağırdı.
Demiş miydiniz?
<laughs>
Sekiz ay ya. Ya bir, bir yıl falan tamamlasalardı çocuklar nasıl bir uğurmuş.
Haklarında bir daha da zaten kimse...
Maşallah. Yani bize mi kaldı?
Ondan sonra hiçbir çift çağırmıyor, tekli çağırıyorlar. <laughs>
Cem abi tek çağırdı, Tuna abi tek çağırdı.
O kurtardı. <laughs>
Hasan duyunca haberi ne dediniz? Kendi aranızda konuştunuz mu?
Tüh be dedim mi?
Yani hak, haklarında öyle bir şey demedik diye şu an gülüyoruz ama
Öyle bir şey demedik ya.
Hayırlısı olsun.
e, haklarında hayırlısı olsun. İkisi de bizim çok kıymetli arkadaşlarımız. İkisinin de yolu açık olsun.
Belki birleşirler yine ya, hemen ayırmaya gerek yok. Yani, yani hayatın içinde bunlar oluyor, ayrılıyorlar, birleşiyorlar.
Belki evet.
Herkesin zor dönemleri olabiliyor.
Evet, belki resmi
Belki de birleşirler, daha mutlu olurlar.
Olabilirler.
sözleşme bittikten sonra değerlerini anlayabilirler birbirlerini. Peki herhangi bir ünlüden ya bu şarkı ciğerimi parçaladı, gel yanımda bir beraber söyleyelim, bana bir telefonda söyler misin falan diye arayan var mı, arayan soran?
Şarkıcılardan.
Hmm.
Hasan aramışlardır ararlarsa şarkı söyle diye ama.
Kim aradı?
Ünlülerden.
Kim bize düet yaptı ya? Öyle olmadı.
Düet gibi değil de şarkı söyle gibi
Bir
Evet evet,
soruyorsunuz değil mi?
Demet,
şarkı söyle gibi.
Diyor, e,
Yani Oğuzhan'ın Demet'e sürpriz yapması gibi, Cem Yılmaz'ın sizi stüdyoya çağırması gibi.
Çok olmadı öyle bir şey ya.
Zor soruymuş bak. Hatırlamıyorum
Aynen olmadı.
sadece şey oldu hani Demet Hanım'ın işte
ben yani.
Demet Akalın'ın e, Gidecek Bir Gün şarkısı
düzenlemesini yaptık. Evet. Evet.
Ha evet.
değil mi?
Evet.
Evet.
Ama çok da güzel bir şarkı. Önce siz mi okuyacaktınız o şarkıyı?
Yo, biz söylemeyecektik. Demet Hanım İşte Okan abi aradı işte beni.
Hani Evet.
E, aranje, Aranje için işte bize görüşmek istedi.
Demet'in şarkısı da çalabilir.
Buluştuk stüdyoda. Öyle o şarkıyı ona yaptık yani. Aranje yaptık sadece.
Düzenleme.
Bize okumayacaktık o şarkıyı.
Çok da güzel olmuş.
Şarkıyı direkt kendileri seçip gelmişler. Evet, güzel de şarkı.
Sakiler gibi olsun.
Hatta haberde yaptınız galiba siz en iyi kim okudu diye o şarkıyı.
Evet yaptık.
Pası da En iyi kim okudu?
Yapmaz mıyız? Sen ver anonsu. <laughs> Anonsu sen ver.
Acaba bu şarkıyı En iyi kim okudu dinliyoruz.
evet. Tamam, hadi dinleyelim.
Belki de mi coverladılar çok?
Çok bir sürü kişi.
sekiz aylık evliliklerini sonlandırma kararı aldı. İki ünlü isim Adalar Adliyesi'nde gerçekleşen davada tek celsede boşandı.
Boşandığınız için taraflar da birbirinden bir şey istememiş.
E öyleydi zaten, yaptık açıklamamızı.
Çok
Ben sizi hiç yormak istemiyorum. Kusura bakmayın. Çok te... Yok yok, buna hiç gerek yok.
Dün saat on üç otuzda gerçekleşmesi beklenen davaya gecikmeli gelen ikili mahkeme salonuna saat on dört otuzda giriş yaptı.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Demet Özdemir saat on üç ellide adliye salonuna gelirken deniz taksiyle adalara gelen Oğuzhan Koç sahil güvenliğe takılınca on dört yirmide adliyeye ulaştı. İkilinin boşanma davası sadece on dakika sürdü. sekiz aylık evlilikleri on dakikada biten ikili duruşma sonrası adliyeden ayrı ayrı çıkış yaptı.
Neden adalar olduğunu öğrenseydik bari.
Arkadaşlar, yaptık açıklamayı. Yaptık.
Ama biz de konuştuk.
Çok teşekkür ederim.
Neden adalar onu öğrenseydik?
Mal paylaşımı konusunda sıkıntı yaşadıkları iddia edilen Oğuzhan Koç zaten birbirimizden bir şey talep etmedik dedi.
Biraz uzun sürdü herhalde, yaklaşık bir saattir
Yok, bir iki, bir iki.
Geldi, anlaşmalı olarak boşandığınız için taraflar da birbirinden bir şey istememiş.
Öyleydi zaten, yaptık açıklamamızı.
Birçok iddia ortaya atıldı da.
E, iddia işte.
Takılarla ilgili, paylaşımlarla ilgili, ev, evle ilgili.
Neden adalar olduğunu öğrenseydik.
Arkadaşlar, yaptık açıklamayı.
Demet Özdemir, Oğuzhan Koç'tan beş dakika sonra kameralar karşısına çıktı. Basın mensuplarına bu kadar gürültüye gerek yok dedi.
Merhabalar Demet Hanım.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Çok
Ben sizi hiç yormak istemiyorum. Kusura bakmayın. Çok te... Yok yok, buna hiç gerek yok. Bir açıklama yapmayacağım arkadaşlar. Çok teşekkür
Oyuncu Ezgi Mola dört yıldır birlikte olduğu sevgilisi Mustafa Aksakallı'yla dün sessiz sedasız evlendi. Çiftin nikahına ise sadece on dört kişi katıldı.
dört yılın sonunda imzalar atıldı. Ezgi Mola ile Mustafa Aksakallı Maçka'da bir otelde evlendi.
J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi.
Özgür Mansur imzalı bir gelinlik giyen Ezgi Mola'nın nikah şahidi Enis Arıkan, Mustafa Aksakallı'nın şahidi ise Sinan Engin oldu. Ece Seçkin, Nihat Doğan'la başlayan antidepresan furyasına katıldı. Konser için Bakü'ye giden, Eurovision'da Azerbaycan için yarışabilirim diyen Edis'e kardeş ülkede büyük ilgi vardı.
Edis Bey hoş geldiniz.
Hoş geldin. Sizler hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler, sizleri sormalı. Siz nasılsınız? Güzel geçti. Gayet iyi geçti. Nigar Cemal'ı takip ediyorum. Yeni bir e, kişi var. İsmini unuttum da. Saçlarına güldüzüm. O şarkı çok güzel.
Yeni şarkıcı sosyal medyada parladı.
Evet, yeni şarkıcı sosyal medyada. O çok başarılı bir genç. Ona umarım e, umarım yolu açık olsun. Onur duyuyorum tabii ki, gelsek isterim. E, buralı da hissediyorum ben kendimi. Buranın insanı e, gibi de hissediyorum. Zaten hiçbir yabancı bir yanımız da yok zaten. Neden olmasın? Olur.
Edis'in imajı sosyal medyada gündem oldu. Komedyen Yasemin Sakallıoğlu Hadise'nin İstanbul'daki konserine gitti.
Çok seviyorum Hadise'yi ve ilk defa canlı izleme fırsatı bulacağım. Heyecanlıyım o yüzden.
Hadise'nin İstanbul konserinde dansları, kırmızılar içindeki imajı, kısacası tüm detaylar enfesti.